Beşinci sorudan devam ediyorum. Fatma ile Kevin'in diyaloğuna şahit olacağız. Fatma, "My elder cousin is a journalist and last week he had an interview with my favorite rock band. He gave me the poster of the band. I'm so happy." Kevin, blah blah blah. "I can't believe it." Fatma, "Okay, I will show it to you tomorrow." Şimdi boşluktan sonraki kısım beni ilgilendiriyor ve en altındaki de Fatma'nın bütün sözü beni ilgilendiriyor. Ne diyor? İnanamıyorum. Fatma da bunun üzerinde ne diyor? Tamam, ben yarın sana gösteririm o zaman. Yani ne olmuş Fatma ile Kevin arasında? Fatma ne diyor? Benim büyük kuzenim gazeteci ve geçen hafta benim en sevdiğim rock grubuyla röportaj yaptı. Ve bana onların posterlerinden verdi. Çok mutluyum diyor. Ve Kevin boşlukta bir şey söyleyecek ve inanmadığını söyleyecek. O zaman bakıyorum. You are bored. Sıkıcısın, inanmıyorum. Sıkıcılıkla ilgili hiçbir şey elimde yok. Sadece konuyla ilgili bir şaşkınlığını burada anlatıyor. İnanmamasını anlatıyor çünkü buradaki I can't believe, ay inanamıyorum anlamında değil, gerçekten inanmadığını söylüyor. Çünkü Fatma diyor ki peki sana yarın gösteririm o zaman diyor. Yani şuradaki it aslında ne? Poster. Sıkıcılıklı bir şey olmadığı için eliyorum Adana'yı. Geldim. You are right. Haklısın. Sana inanmıyorum. Tam tamına zıt iki kavram. Haklıysa inanır. Haksızsa inanmaz. Haklısın, inanmıyorum deme şansımız yok. You are unlucky. Çok şanslısın. Aksine çok mutluyum diyor ve kendini şanslı olarak görüyor Fatma. Ama Kevin ona gidip de çok şanslısın, sana inanmıyorum demez. Ceyhan'ı da bu yüzden eliyorum. Denizli cevap çıkıyor ama tekrardan okuyorum. Kafamızı karıştıran bir şey var mı? You are kidding me. Bana şaka yapıyorsun, inanamıyorum diyor. Fatma da bunun üzerine peki o zaman sana yarın posteri göstereceğim diyor. Ve konuşma çok güzel bir şekilde tamamlanıyor. Doğru cevabımız Denizli.